Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün Blood Europe 2'deyiz. Age of History 2'de değiliz. Blood Europe 2 Age of History 2'den alınmış bir oyun. Age of History 2'nin Avrupa versiyonu gibi düşünün bunu. Yani bunu görünce ben biraz değiştim. Yani tüm serileri bıraktım. Bu seriye yöneleceğim. Yani çünkü burada daha güzel şeyler olduğunu duydum. Bu modu indirdim. Yani bakacağız, göreceğiz. Oo. <coughs> 1936 senaryosu varmış. Bakalım. Titan senaryosu. Bu ne ya? 2035. 2035'te Türkiye böyle mi oluyormuş? Bakalım. Almanya güçleniyor ki. O Türkiye. Türkiye Burgaz almış. Kürdistan kuruluyor. Kürdistan kuruluyor. Oha. Kürdistan'a bak. Hay babanınki. Oha. Ermenistan'a bak. Azerbaycan'a hiç. Yani Rusya karışmış. Ukrayna'yı görüyorsunuz. Çöp olmuş Ukrayna. Tabi bunda bufflar daha fazla yani. Ekonomiyi bir bastım mı 3 milyon falan olabiliyor. Tek de yani şeyde. Zaten buff'lı senaryoyu göstereyim size. Bir dakika, bir tane buff'lı senaryo vardı şurada. Şuydu herhalde. <coughs> Ermenistan'ın nüfusa bak, 10 milyon. Türkiye 141 milyon. 51 milyon ekonomi. Tabi ben bunda değil de bunun bir üstü vardı herhalde. Ya bir üstü ya bir altı. Garanti bir üstü, bu daha güzel. <coughs> Aynen, bu daha güzel. 52 milyon nüfus. 9 milyon ekonomi ile başlayalım. Tabi burada tekrar seviyeleri de abartı istersem yapabiliyorum onu. Gelin önce, başlamadan önce yani senaryo tanıtım olacak bu video. Yeni oyun tanıtım gibi olacak. O bizim girdiğimiz şu ortadakiydi. Girelim. Bakın. Böyle harita. Tabi bazı eyalet sayısı çok fazla.
İlerleyin deyin. Bakın. 2020 teknoloji level. Türkiye'nin ekonomisi teknoloji istesem 10 yapabilirim. <coughs> 4.45 yapak. Almanya 5.51. Fransa 4.71. Belçika 2.27. Hollanda 3.51. Britanya 5.31. TR'yi de 4.69'a çıkar. Rusya 6.83. Almanya 6.63 yapak. Yalnız ama Avrupa haritası falan var işte burada. Böyle hemen biraz hızlı yapayım ben. Biraz geliştireyim. Dediğim gibi yani çok fazla şeyler var. Tabi oyunda benim memleketimin olduğu ilçe bile var yani. Develi bile var. Ben ona çok şaşırdım. Olacağını hiç tahmin etmemiştim. Bakın burada Rusya'nın vasalcıkları burada. Bakın. Donetsk, Lumbask, Luhansk hepsi burada. Gürcistan bölündü. Bizim iki tane vasalımız var. Azerbaycan da bölündü gibi. Gangokusu. Ermenistan böyle. Suriye var. 1.6 Suriye bölündü bak bir de. Bak şurada küçük Kürdistan var. Tabi gördüğünüz gibi 2035'te Kürdistan daha güçlüymüş. Baktığımız kadarıyla. Bu bizim vasalımız. <coughs> ABD'nin vasalıydı herhalde. Filistin, İsrail, Lübnan. Yok, ABD'nin vasalı buydu. Bu devletin ismini bilmiyorum. Güney Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs, Suudi Arabistan. Bak Kuveyt. Kuveyt'e bilerek çok veriyorum. Adam zengin ya, o yüzden veriyorum zaten. <coughs> Libya'daki iç karışıklık. Tunus, Cezayir, Fas, İspanya. Tabi İspanya'nın Afrika'da toprakları hala duruyor var ya. Baktım. Hemen geliştirelim. Yani bunun serileri gelecek. Gelecek. Blood European serileri gelecek. Hatta bundan sonra Age of Türkiye yerine bunu oynayabilirim ben. Çünkü bu harita daha güzel ondan. Bununla devam edebiliriz belki gençler.
<coughs> Tabi size bağlı işte. Bak, İsviçre'ye çok ver. Lüksemburg'a da çok ver. 838. Buradaki Atos'a 6 ver. Malta'ya 895 ver. Kazakistan'a 2.86, Türkmenistan'a 3.24, Taliban yönetimine 4.29, Afgan yönetimine 2.17, Özbeklere 4.6. Daha da verebileceğimiz bir yer. Şu adacık var da o adacığa da yetişemiyoruz. Aland adaları, Freya adaları, Faroe adaları, İzlanda. İzlanda'ya da 8.78 ver. Save'de <coughs> bir dakika. Teknolojiyi ayarladık. Şimdi nüfusa 3 milyon ver. Ekonomiye 3 milyon ver. Şu parayı 500 bin yap. Ondan sonra şunun bir artışını 500 biner yap. Şunu da bir eksi yok. Artı 37 yap. Yes. Bakın şimdi iyi izleyin. Back, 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 back. Tabi ama oyunun Türkçesi yok bunun. İngilizcesi var, Rusçası var. Bir de bir dil daha vardı da neydi tam hatırlamıyorum. Titanlara geldi ya. Bu Titanlar ne oluyor tam olarak bilmiyorum ya. Buffladığımız senaryo şuydu. <coughs> Event yok dese de vardı diye hatırlıyorum. Yok, event'i ben bir tane event eklediydim. Bunu eklemediydim ben ama. Doğru doğru. Bakın oyunda develi bile var. Develi. Bakın develi. Benim köy. Bir dakika. Play'de. Tabi oyun böyle arada donmaları çok var. Bakalım. Teknoloji yatırımları yapmakla uğraşacağız şimdi. Şunları bir sınıra çekek. <coughs> Bak. Ben buna gıcık oluyorum kardeşim. Tamam. Savaşa katıldık. Vasalımız savaşa geldi. Çünkü yoksa vasalımız hemen ölüyor.
Vasalımızı hemen öldürüyorlar. Oğlum ben teknoloji geliştirmedim mi o kadar? Neyse bu da bununla dursun bakalım. Ordu yardım yapacağız. <coughs> Saldırılara geçtik gayrı. Sağlam ordular var. Bunların hemen başkentlerine girelim bence. Nüfusu 16 verdik mi? Ekonomiye verdik. Tabi bu daha mı iyi daha mı kötü anlamadım tabi. Yanlışlıkla yere koydum. <coughs> Sağlık artışı falan var. Bitti. Yani bu oyun bir tık daha değişik yani. Değişiyor yani. Ama Age of History 2'den daha kapsamlı gibi duruyor bu. Mod olarak düştüm. Zaten mod olarak yapılmış. Modu indirdik. Burada Avrupa modu. Ama yeni bir oyun yapılmış gibi aynı. <coughs> Tam alışamadım oyuna. Ne? Oğlum kendi şehrindeki yere niye yağma yapıyorum ben? <coughs> Bakın işte bu saçmalığı da anlamıyorum. Kendi şehrime yağma yapacaktım yanlışlıkla. Niye yağma yapayım? Şükür şükür. Oh. Bizim bayrakların hepsi aynı ya, ben karıştırıp duruyorum ha bu arada. Vasalımın bayrakları hemen gidelim. Gel şimdi vasalcık. Sana şuraları verek yani. <coughs> Bana burayı bağlıyorsun. Sen de alıyorsun burayı ve de gidiyorsun.
Orduları hemen dağıtak. Onun nüfusu artsın. Zaten bizim nüfusumuz var. <coughs> Kendi ordusu. <coughs> Gitti mi? <coughs> Neyse. Yani bu senaryoyu tanıtmış gibi olacağım bu senaryoyu yani. İttifaklık istiyor. Allah'ın ittifaklarını kabul ettim. Ne oldu? İstemiyorum kardeşim senden bir şey. Oğlum ben seni vasal sanırım bir kere. Geri zekalı. Hadi seni vasal mı yapayım? Hı. Sen benim vasalım mı? Gevşek. <coughs> Ama bak o asi çıktı. Asi çıktı. Ha doğru, şey yapmadık değil mi? <coughs> Gevşek doğuya doğru yayılıyor. <coughs> Bekle bekle. Ha. Sana şöyle bir tuzak yapalım. Çakalların hükmü kurt ayağa kalkın kadardır diye bir söz vardır kardeş. Kurt da ayağa kalktı, seni burada dövmeye geldi. Asilerin hükmü budur. İşgal edersin, etmeye çalışırsın ha topraklarımı. Verme Anadolu çocuğu. Hemen bunları develle bile oraya doğru. <coughs> Başkenti develi yapmam yok mu ya? Tabii ki yok. Çünkü bunun senaryoları güzel olacaktır diye tahmin ediyorum. Bak, ekonomiye böyle yatırım yapmak bence bizi zarara sokar. Bunu yapmak bize zarara sokacağını düşünüyorum ben. <coughs> Oha. Ülkede hastalık çıktı lan. <coughs> Bekle.
Develi'nin ekonomi çok güzel oldu. <coughs> Ne demiştik? Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel oluyor bakın. Siz İstanbul'un nüfusunu görmediniz herhalde. İstanbul'un nüfusu falan çok güzel ama. Burada iyi, buralar falan güzel olmuş yani bu mod. Modu beğendim. Şehirler Savaşı da var oyunda. Ona da bakacağım ben. Onu da senaryosu gelir. Onu da çekeceğiz. Bu videoyu 20 dakikada bitirmeyi planlıyorum. Zaten bu boş geçmelikti. Burada 1 milyonmuş. Basalım. Develi TR'nin en gelişmiş şehri olacak. Bakın. Ekonomide birinci Develi, ikinci İstanbul. İstanbul'a 223 bin ekonomi var. <coughs> Develi'ye bakın, bir İstanbul'a falan bakın. <laughs> Aha. Gene mağazası çıktı lan. Çıktıysa aha çıkmış lan orada. Oğlum biz burada bir asimilasyon yapmadık ya, ondan dolayı oluyor ya. Bir asimilasyon yapamadık. Gel aga gel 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 babana gel. Gel babana gel. Geldin mi? Ha. En iyisi burada biz bir asimile yapak. <coughs> Ben arkadan bir asimilasyon yapayım, yoksa isyan çıkacak burada. Cizre'de de ekonomi basıyorum yanlış. Basalım aga. Büyük Kahramanmaraş ekonomi yatırımı yapalım hadi. Kahramanmaraş'a niyeyse Kürt nüfus çok fazla var. Kahramanmaraş Kürt nüfusu var. Elbistan'a 107 bin. Kahramanmaraş'ın ana yerine 68 bin ekonomi.
Biz ama biraz hata yaptık. Kayseri'ye ekonomi. Kayseri'nin merkezine 112.000, Develi'ye 22.000, Sarız'a ise 42.000. Zaten Develi'de çok büyük bir ekonomi var. O yüzden hiç uğraşmıyorum hani. Antalya'ya basalım. Antalya için 3 milyon TL lazım. <coughs> Finike 41 bin. Kumluca 59 bin. Antalya Anayer 79 bin. Manavgat 59 bin. Alanya ise 33 bin. Güzel ekonomi bastık gene. Videomuzu hafiften bitirelim. Şu son gelişmeleri de yapalım. <coughs> Aha. Biliyorum oğlum. Bunlar saldırıyor genelde. Gıcıklık olsun diye. Şimdi Yunanlar da gelecek buraya. İyi, Yunanlar niye? Niyeyse gelmedi, anlamadım. Normalde gelirdi bu harplere de. Oha. Bekle bir dakika, bekle. Sen bana savaş mı ilan edirsen? Bir daha sağlam bir ordu bas. Şimdi geliyorum oğlum. Şimdi siktim seni. <coughs> Öncelikle şurada ordular toplansın. Hücum. Hızlı hücum var. Bir dakika. <coughs> Antakya'ya çıkartma geliyor. Yer Anadolu çocuğu yemedi tabii ki de. <coughs> İskenderun'a geliyor. Latakya'yı aldık. Hafif hafif ordu bıraka bıraka gidiyorum. <coughs> Antakya'ya geçiştirdim buradaki ordu.
Tabi böyle orada basma şekli de var. Hemen başkentine girelim. Yanlış bilmiyorsam bir de bu senaryoda başkentine girince savaş hemen bitiyormuş. Onun doğruluğunu hemen test edelim bari. 162 bini hemen Suriye'nin başkentine yollayalım. İş yapmıyor. Yani yeni bir deneyeceğiz. Ondan sonra videoyu kapatacağız. Tamam. Düşmedi. Vay, kandırıldık mı lan yoksa? Eğer kandırıldıysak sizi döverim. Evet. Devam edelim. Savaş bitti zaten. Barışımızı gerçekleştirelim.
Bir dakika. Türkiye'yi savaşa dahil et. Tüm Suriye'ye geçir. Yes. Vasalcık. Sana ticaret talep edip şimdi Trade. Size şu toprakları veriyorum. Yeni şey sıçın. Karşılıksız. Bitti. Evet arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Tanıtım videosuydu zaten. Boşuna kaydettik. Hadi görüşürüz bir dahaki videolarda.